Bir oyun oynayacağız. Bu oyun...
Yusuf bir teritiyor. Teritoriyo.
<laughs> Sen ne çekiyorsun bunun videosunu?
Evet.
Evet arkadaşlar, abimi bekliyorum.
İki kere attım. Ne abim bekliyorum, ben de seni bekliyorum.
Ne, ne aç? Hangisini aç lan?
Daha öyle girme. Ha, tamam Avrupa'ya gir.
Aldım. Bu, bu evet tamam.
Oha! Arkadaşlar Yusuf ilk defa Avrupa'ya bildi.
<laughs> Ne? Bu bir benim için bir başarı. <laughs>
Nerede doğacağımızı biliyorsun.
Türkiye. Hayır hayır. Evet arkadaşlar, Türkiye değil. Kıbrıs. Kıbrıs'ta doğacağız.
Evet. Ama ben Kıbrıs'a doğmayacağım. Sen niye siyahsın?
Yok, kırmızı.
Ha, okey.
Ben ilk önce şunu öldüm. Lan be, benim üstüm benim üstümde durma.
Yusuf belki öldüremezsin.
Benim üstümde durma.
Hayır. <laughs> Ne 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 ne.
Hayır bir dakika, ben öldüm.
Lan nasıl öldün?
Bekle, arkadaş olmaya çalışıyorum.
Dur ölme ölme. Sana ordu yolladım.
Lan be.
Saldırsana. Saldır saldır. Yusuf saldır, alırsın.
Aldım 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 aldım.
Al sana ordu da yolladım üstüne.
Sal sal.
Lan Yusuf öldün mü?
Hayır ölmedim. Bana orada, orada yollamak yerine.
Öldün mü?
Evet.
Tamam çık o zaman, boş ver. Anlamı kalmaz.
Yani <laughs> aynen.
Tam üç renk var. Ee, ona gir.
Hangisi?
Amacımız ölmemek. Artık büyümek umurumuzda bile değil arkadaşlar. Ölmemeye çalışıyoruz.
Evet arkadaşlar, oyunu bitireceğiz.
Ben zaten en sonki videomda full kaybettim. Full öldüm yani.
Ben de ben de bir tane daha ben bir tane atmış mıydım videoya? Attım attım.
Benim arkadaşlar iki tane oldu. Normale bak. Yusuf bana laf attı diye attım o videoyu, anasını satayım.
Hangi video? Ne yap?
Territorialio'su. Her zaman birinci bölümü çekiyorsun, ikiyi çekmiyorsun dedi. Ben de Territorialio'nun ikinci bölümü çektim arkadaşlar.
Tamam da bir kere dedim ama.
Yusuf'a inat arkadaşlar.
Lan.
Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hiç beğeni istemiyor bu çocuk. Abone olun da like atın da. Yusuf'a elli abone yapın arkadaşlar.
Evet.
Yazık değil mi çocuğa?
Yazık.
Beni de iki yüz yapın ya.
<laughs> Aynen, abime de yazık. Abim çok az abone. <laughs> Benden de az.
<laughs> Evet arkadaşlar.
<laughs>
Ondan az değilim ama olsun.
Abimin üzücü hikayesi var. Gir.
Evet arkadaşlar, dört yıldır YouTube'dayım. Hala yüz abone anca yüz yetmiş anca oldum.
<laughs> Evet arkadaşlar, ben bir yıldır YouTube'dayım ve direkt
Arkadaşlar bu çocuk short sayesinde ünlü oldu ya.
e, short sayesinde. Benim shortum olmasaydı shortlar kralı olamazdım. Yani short kralı, yani short. Neyse.
Kralı değilsin lan shortların.
<laughs>
Senden daha kralları var.
Lan sıkış.
Sıkıştın mı? Olsun oğlum, ölmemeye çalışıyoruz zaten.
Lan ben neden kas işareti yapıyorum? <laughs> Sasuke, Sasuke.
Sasuke kim lan?
Sasuke aşağımda.
Uça Sasuke mi?
Evet, neredesin lan?
Oğlum ben yukarıdayım. Sen aşağıda mı doğdun?
Evet, ben de Sasuke'ye girmem lazım. Sasuke'ye girmem lazım. Özür ma özür abi. Ne kadar da favori olsun. Evet öldüm ben.
Nasıl öldün ya? Hemen ölüyorum sen de.
Ben büyü büyümeye çalıştım.
Sasuke bana ihanet etti. Ama
Bütün yolculuğum bir yalanmış.
ama M N C D B ya neyse şey Rusça yazılmış sanırım.
Onurum kırıldı.
Neyse abi.
Dur çıkma, beni izle bari. Beni izlet biraz. Ben zaten biraz ölürüm yani, o yüzden izle.
Seni bulamıyorum. Ha.
Hayır lütfen bana girme. Hayır neden giriyorsun?
Sana girerse içindeki devlet çünkü dışarı çıkar ve ölür. Bu arada bot Jin mi var içinde?
Evet.
Hayır, bot Jin öldü abi. Üzgünüm. Bot Jin öldü.
Yeter. Türk bayrağını çekin.
Ben yokum. <laughs> Abi
Biz Sigma devlet nasıl yıkılıyor?
Abi
Hayır, botu toprağımı vermem. Hayır, botu botu engelliyorum bak. Tam botu daha az toprak verdim. Altımda birinci varmış ya. Neyse ölmedim hala ama neyse orayı da karıştırma.
neredesin?
Buradayım. Aha öldüm. Adam beni tamamen dünyadan sildi.
Oh.
Üç renk var. Ama çok kötü harita. Boş ver.
Tamam, renke girelim hadi.
Hayır oğlum harita çok kötü o. Böyle herkes dip dibe oluyor. Harita berbat. Onda beş kişi anca kurtuluyor.
Hangisine? Hangisine?
Buna gir, aşağıdakine.
En aşağı bu mu? İki renk.
Hayır bu.
Tamam. Onda kesinlikle aşağıda doğacağız.
Burada mı?
Yes sir. Aslında tam orada değil.
Engeldik.
Ee, şu adaya bağlanabilecek şekilde yani.
Büyüyünce bu videoyu izleyeyim ne kadar salakmışız diyor. <laughs> Süper. Evet. Hadi bakalım. Şurada o.
Süperiz. Şurada şurada. Bulun. Ya da bulma, bulamadım. Burası çok fazla yer. Nerede doğalım?
Ama ben sarayım.
Sen sarı mısın? Bütün yolculuğum yalan. İhanet edecek.
Ne alaka lan?
Bu arada kesinlikle sarılar kazanacak.
Aa kırmızıymış.
Biliyorum. Bunun önü.
Lan yanımda Rene diye bir tane adam doğdu ve beni buraya sıkıştırdı.
Lan yanımda Zilli adında biri doğdu. Ama onu öldüreceğim. Çünkü onun adı Zilli.
Gel buraya zilli.
Zilli. Zilli de Zilli Zilli. Ha ben ne diyorum ya?
Ölme ya bir kere de adamlarını biriktir. Hopu'da saldırırsan bütün askerlerine tabi yarabanlarını yersin. Tabii ki de seni her zaman öperler.
Bir dakika, biri beni öptü, biri beni öptü. Arkadaş oluruz.
Arkadaş olmayı uman Yusuf. Neredesin?
Şu an Zilli Zilli çok küçük oldu.
Sen neredesin ben? Seni göremiyorum. Sen aşağıda doğmadın mı?
Lan lan arkadaş olacaktık hani. Bir dakika, birini yok etmem lazım.
Oğlum sen aşağıda doğmadın mı?
Aşağıdayım sanırım.
Değilsin bence.
Hemen
Ava, Ava diye biri geldi buraya. Çok tehlikeli. otuz k adamı var.
hemen ben şeyden daha büyük olmaya gidiyorum.
Onun ismi Ava. Dünyanın en tehlikeli.
Abi öldüm.
Beni izliyor.
Ölmedim.
Ölmedin mi adam?
Lan arkadaş olalım diyorum. Cevabın ko- <laughs>
Ya yürü git, bu da C D izleyip gelmiş arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, üç üç izledim. üç izleyenler üç izledim desin bu kadar. Yani yorumlarda sadece biri yazdı. O da like, ilk like benden olsun dedi. Thank you. Evet, sonunda arkadaş oldu. Olmasaydın seni öldüremedim. Aa, aşağıda doğmuşum.
Lan Ava bana giriyor. Ava yapma. Ava anlaşabiliriz, yapma bunu.
Ava. Ava nerede? Ha, Ava gördüm.
Ava, Havva diyorsun sandım ben. Ava ne? Lan birinci oldu.
Kurdistan. Ne?
Yusuf birinciyim, bana bak.
Bakayım. O zamanlarını Nezik abi.
Lan adam atın bana, adam atın.
Tamam, beni öldürsünler mi?
Hayır. Sen neredesin? Aa, sen buradaymışsın.
Evet.
Yusuf abini görüyor musun?
Bakayım.
Abini çekil.
Önümden çekil. Al, ölmek istiyorum.
Ölmeyeceksin.
Al.
Lan ne yaptın?
Black biberi yen yenmen lazım.
Black Biber'i yeneceğim senin için kardeş.
Ama yenemeyeceksin çünkü onun daha da fazla adımı var.
Maalesef o yüzden korkuyorum ya. Benim adam sayım çok az. Bana biraz adam yollasalar bunlar değil mi?
Arkadaş. Aynen.
Şu an kırmızılar önde gibi.
Bakayım. <laughs> Evet, sarılar yok olma. Bir tane sarı kalmış.
Yusuf sakın ölme.
Tamam. Abi bakın. Birinci olmaya çalışıyoruz.
Oo, dördüncüyüm.
Bakayım. Ben
Strawberry çok e, sıkıntılı.
on ikinciyim.
Kürdistan bana adam yolladı seksen bin. Güzel.
He, Bek bileği Bek bileği yok edeceğiz birlikte sanırım. Tamam. Herkes hazırlansın.
Dur ben Bekbile'ye saldırırsam beni ava öper. O yüzden
Tamam.
şu anlık adama saldırmak istiyorum.
Herkes bu arada hava yapabilirsin hala. Ah, ah.
Avaya saldırıyorum.
Hava tamam. Sen havaya saldırırken bize bek şeye mi saldırsak? Kürdistan hazır mısın? Ha, değilsin. Çünkü ben de değilim.
Bana ordu yollasa biri.
Ben yollayamam biliyorsun.
Biliyorum.
Şu an bakıyorum da kırmızılar yeniyor gibi.
Yeniyor gibi.
Evet, beyazlar tamamen yok oldu.
Bana ordu yollayın.
Neyse abicim.
Vay.
What are you doing? What are you doing?
Ava beni çok güzel öpüyor şu an.
Yo, sen yapıyorsun.
Ben öpüyorum da adamım bitti. Aha, Spanish Empire adamsın lan. Bana bayağı bir adam yolladı.
Ali kaldı ama.
Dur, Ali'ye giriyorlar.
Aa.
Kardeşim be. Herkes sevdiğini satar.
Hadi bibere girsin, bibere girin.
Bibere girin. Adı biber değil ama gireceksiniz.
Sen de gir.
Ben de girdim. Ya ben bakalım.
Wow, çok güzel bitirdim.
Hayır. Aa.
Arkadaşlar üçüncü oldum. Türk bayrağını çektim.
Bir dakika, ben neredeyim lan? Altıncıyım. Sıralamaya girmişim. <laughs>
Ben de.
O zaman
Oğlum ben bir ara birinciydim ya. Videoda birinci oldum. Kendi videomda birinci olamadım. Burada birinci oldum senin kanalında.
abi o zaman Türk bayrağını çekiyoruz.
Çek.
Çektim.
Hadi bu da videonun sonu olsun o zaman. Sonunda kazandık işte.
Evet arkadaşlar, videoda bu kadardı.
Victory.
Ben fazla bilmesem de amaç hayatta kalmakta arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Abim kanalında Raif Programı, ona da abone olup like atmayı unutmayın. Güzel videoları var.
Oğlum.